Bunlar ne adam?
Bunlar ateş böceği.
Bir keresinde babam anneme çok kızmıştı. Elbiselerini attı hep. Bütün her yer ateş böceğiyle dolu.
Şimdi ben ağır tahrikten adam öldürsem ne kadar yatarım komutan?
Affan Bey, istersen siz içmeyin artık.
Hı. Oo, sümme aşağı komutanım ya. Bizim evde limonata böyle sürahi sürahi yapılır. Bir akşam gelin de ikram edelim isterseniz.
Size afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mutluluklar dilerim.
Amin. Teşekkürler.
Allah bir yastıkta kocasın. Bana müsaade.
Pasta kesiyordum.
Sağ olun. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Peki. Tamam. İyi akşamlar.
Ne oluyor lan? Pasta kesiliyor, damat ayağı bile kalkmıyor ha?
Her şey evlatlarımız için, yavrularımız için değil mi?
Yemeyeceğim ben adam. Sakla onu. Kınalı kuzuya vereceğiz. Keşke onu da getirseydik. Hep yalnız kalıyor orada. Ben de gidemiyorum yanına. Çok üzülüyorum.
Belki de yalnız değildir. Nereden biliyorsun? Bak bunu yersen sana bir sürprizim var, onu söyleyeceğim.
Sürpriz nerede?
Kınalı kuzunun yanında gidince görürsün.
Adam, ben seni çok seviyorum.
Melik, oğlum. Haydi bir gel. Gel oğlum. Bak, özlemedin mi hiç? Elif kızım. Sen gel bari bak. Ha? Gel be kızım. Hiç konuşamadık kaç gündür. Gel.
Herkes bize bakıyor. Zaten içmişsin yine.
İçmedim, limonata o ya. Haydi.
Yaklaşın, hep beraber bir poz alalım.
Ha? Ha ya. Bildiğin çekirdek aile. Çekirdek aile oldunuz ya. <laughs> Gözümün içine baka baka. Ulan.
Ne oldu? Oturmaya mı geldiniz? Kalksanıza. Haydi. Oynasanıza lan. Oyna oyna haydi.
Affan Bey.
Buyur komutan.
Ne oluyor?
Bir şey yok. Düğüne bir renk katalım dedik.
Alayım şunu.
Tamam. Ver! Al.
Keyfinizi kaçırmayın. Alın şunu.
Sağ olun komutanım. Çok teşekkürler.
Tamam, Geliyorum, tamam. Umay, şu tantanalar bir bitsin, biz de bir nikah tazeleyelim biliyor musun? Ha?
İyi misin Melik? Ha?
Yok yok yok. Hayır, hiçbir yere gitmek yok.
Çok korkuyorum ben sıcaktan.
Daha yeni başlıyor. Daha yeni başlıyor.
Korkma korkma, yanındayız biz.
Dostlar oturalım haydi lütfen.
Korkma gel.
Buradayız. Şaka oldu, şaka yaptım.
Ne olur daha eğleneceğiz. Artık o kara çalı gittiğine göre başlayabilir şovumuz. Haydi sen de bir tek oyun çal bize be. Haydi.
Canım içi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.